When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.
Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Death Valley'de değiliz. Neredeyiz? Headguard'dayız. Yani bir diğer adaya Eslant tarafındayız. Altılı mage slotu şeyini kesmeye çalışıyoruz. Harpiyi kesmeye çalışıyoruz. Bizimkiler neredeyse 2-3 saattir kasıyoruz. İlk, yani yayına yeni girdik. YouTube tarafına videomuza yeni girdik diyelim. Ne kadar kasacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Şu SC'nin 4 dakikası kaldı. Sil abi. Bas SC'yi her saat başı bildiğiniz gibi normal şeyimizi yapacağız. Şunu tekrar. Neyimizi yapacağız? Analizimizi yapacağız. Üzerimizdeki para sıfır. İtem düşüyor mu? Ya işte hani. Düşmüyor. %95 çarımız 64 leveliz. Bu videoda da 65 olacağız zaten. Şimdiden hayırlı olsun diyelim kendimize. Partide 2 tane af var. Ona rağmen kesmeye çalışıyoruz. Bakalım. Umarım sizler de afiyettesinizdir. Sevgili YouTube, aşağı tarafta yorumlarda ne yapmayı unutmayın. Like atmayı ve güzel fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmak da bedava. Haberiniz olsun. Slot ne atıyor? Sunshard'la Left Faster denilen iki tane bıçak var. Onlar atıyor. Atar mı atmaz mı kutulara bile bakmıyoruz. Kimin üzerine giderse bir tık karambole olmuş olacak. Biz devam edelim kasmaya. Kaldığımız yerden saat saat analizleri sizlere de gösteririz. Güzel kasıyor bu arada. Altılı mage slotu. Normalde beşli beşli çekip kesiyoruz da partide bir yandan oturtmam lazım. İki tane af var bizden. Onları atıp adam alacağım. 50 defa söylüyorum partiye girerken af olmayın diye. Aleykümselam Deniz, hoş geldin. Aleykümselam Rogi olmuş gidiyorsun. Bro kolay gelsin, eyvallah. Bu oyunların en başında ilhamı Yüzüklerin Efendisi öyle canım. Öyle kimse, ben hepsini sıfırdan yaptım. Kendi beynimle oturdum düşündüm. Oyunu ben çıkardım diyecek göt kimse de yok yani. Her şeyin atası Yüzüklerin Efendisi'nden geliyor abi. Ondan sonra ilham olan ne var? Dota en başta. Dota, WoW, Warcraft, Knight gibi, LoL gibi veya ne bileyim. Ondan sonra türeyen oyunlar hep birbirlerine böyle biraz daha günümüze uyarlanarak, güncellenerek yapılan oyunlar. Mesai saatinde kasmanız iyi olmuş. Akşam slot bulunmuyor. Vallahi akşam da biz kasıyoruz ki kanka, bize fark etmiyor. Biz 7/24 kasıyoruz ya. Sabah akşam uyuyor kasıyor, yatıyor kasıyor. Dün akşam gece saat 2'de yayını kapattım. Sabah saat 9'da arkadaşım vardı. Hadi kalk eksi yapacağız diye. Hep ben kasıyorum. Ya bir gün de anasını satayım. Oturayım şöyle beni kassınlar diyemiyorum ya. Bir gün şöyle oturamadım abi ya. Aha. Makro küfür, tehdit ve ırkçı söylemlerle ilgili ticketlar açtım forma yazdım ancak hiçbir ilgi aksiyon almıyorlar. Evet Kayacım, o sıkıntı bende de var. Yani çok özür diliyorum. Küfür edecektim. Arkadaş abone oldu. İçimde kalmasın, edeceğim küfür. Şunu geçsin.
Mert bu arada Prime için eyvallah. Hoş geldin kankam. Sağ olasın. Bazı onun bunun çocukları var, tamam mı? Onun bunun doğurdukları var. Hani o okulda bu okulda okuyan kişiler var. Adam geliyor yayına abi. Yayını ghostluyor. Küfür ediyor. Alttan yazıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Hani Rise tarafına yazdım ya kardeşim dedim. Bak dedim ben yayın yapıyorum abi. Adam akıllı günde düzenli olarak zaten yayınlarımız var. YouTube tarafına zaten videolarım var. Hani bilmem neyine bilmem ne yaptığımın bilmem neyi çocuğu diyorum. Geliyor yayınıma diyorum. Ghostluyor bak diyorum. Bana küfür ediyor. Adama küfür etmiyorum ben diyorum. Ha ederim. Hiç sıkıntı değil. Küfür de ederim o adama. O adama öyle bir küfür ederim ki bak. Bir hafta halıya bakar halı desenini ezberler. Der ulan bu bana ne küfür etti diye böyle böyle kalır adam. Ederim, onda da sıkıntı yok. Ama maksat abi buraya gelmişiz, sohbet ediyoruz. Yani küfürsüz bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Diğer tarafta abi Row, yani Rise Online yönetimine yazıyorum. Kardeşim böyle böyle takan yok. Ne yapayım, biz ne yapalım abi? Küfür mü edek başka yayıncılar gibi? Ya bir şey yap da 3 günlük bir mute at adama, bir şey yap. Ya yayıncıyım diye ekstra bir artı beklemiyorum. O hani bilmem neyin evladına hani bir şey yap yani. Yayını gelip adam moralimizi bozmasın. Ortamımızı bozmasın. Bu. Hanımlar beyler sevgili YouTube, ilk bir saatimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. 5'li slot kesiyoruz abi. 20 mi? 25'li mob mu ne? 25'li 25'li mob kesiyoruz. Şu SVSC'ye basayım be. Vallahi vallahi gitti, kimse vurmadı. 25'li mob kesiyoruz. 1.5 M, 1 saatte 1.5 M para düştü. Bir tane de Facelifter var. Direkt benim üzerime geldi. Aşağı yukarı 10 milyona falan pazarda satılıyor. Facelifter Sun Shard atıyor bu slot. Nasıl diyelim? Güzel. Fena değil. Droplar kime giderse onun olacak. Şöyle söyleyebilirim. Hani alttan item geçtiği zaman birine item gittiğinde bir tık takip edemiyorum. Ama drop olarak kabataslak Facelifter ve Sun Shard atıyor. Saatte ortalama 1, hadi iyisen 2-3 diyeyim. Fazlası yok. Bakalım ilerleyen zamanda zaten aşağı yukarı farmları hangi slot ne kadar kasıyor görün diye biz 3 saat veya 4 saatlik farm videoları atıyorum şimdilik YouTube'a. İlerleyen zamanda daha uzunu gelir. Kar 99.6 oldu, 60 oldu. 65 level olacağız. 3-4 slot sonra 65 olacağız. Fena değil abi ya. Slot gerçekten güzel kasıyor. Burayı böyle birleştirdiğiniz zaman akarı kokarı yok yani. Her türlü kasıyorsunuz. Devam. İtem düşerse alt taraftan video tarafında görürsünüz zaten. Altta geçmesini rica ederim arkadaşlarım. Heyecanlandıydık. Şunları da kıracağım. Aslında bunları kırıp parçala Behçet. Bunları Sundures'e de satabilirsiniz veya kart tarzı abi. Şöyle kıralım. Aha. Item does not match diyor. Bunlar kırılmıyor mu? Cancel. Aa, bunlar kırılıyordu. Bunlar kırılıyordu. Nadirler, basitler kırılmıyor o zaman. Nadirler kırılıyor, evet. Nadirler kırılıyor abi. Neyse diğerlerini şey atarız. Bunlar arkadaşlar artı 7'ye artı 8'e özellikle epic itemleri kırdığınız zaman hani rare weapon shard mesela bu epic item ya, epic weapon shard atıyor. Onlarla artı basabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Yani artı 7 item basmakta şartlar vesaire böyle düşüyor. Geri kalan basitleri falan da şeye sallarız.
Ömer, HP'ler bakta mı kaldı gene? HP bakta kaldığı zaman gir çık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka yok, ona gerek yok bak. Oda tıkladığın zaman minimal değil de HP'leri göster diyor ya. Onu aç kapat yaptığın zaman düzeliyor kankam, haberin olsun. Chat'te söylediler, oldu yani hakikaten. Parti ayarlarında minimal var değil. Onun üstünde HP'yi göster var. Onu kapat aç yapın abi. Direkt düzeliyor. Kural düzeltilmiş mi? Pazar sorunu. Stories, pazar tarafı bir tık. Bir tık evet. Hani eskiden pazarlar açılmıyordu. Baktaydı vesaire. Onu düzelttiler abi. ESC'ye basılı tutarak pazarlara sol sağ yani açtığınız zaman en azından artık açılıyor pazarlar. O konuda bir tık sıkıntı yok. Selamünaleyküm, aleykümselam. Island mı? Headguard Çağlar burası. Bir nevi Island, evet. Arkadaşlar ikinci saatimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. 3 milyon nakit para birikti üzerimizde. SVSC'yi daha yeni bastım. 3 milyon civarı nakit para birikti. Kelle başı. Yani diyebiliriz ki 2 saatte bu slot abi tüm partiye toplamda 25 milyon para çıkardı. Ayrıca epik kıyafet attığını söyleyebilirim. Yani işe yaramaz. Bu Warrior, Rogue vesaire pazarda 500k, 1M. Onlar hiç göstermeye, söylemeye gerek bile yok. Bu slotun en güzel drop'u Life Faster, Face Lifter ile Sun Shard. Diğer taraftan 65 olduk. %3,5'uz. 65'imiz de hayırlı olsun. Güzel güzel gidiyoruz. İkinci saatin sonuna da geldik. Yani slot ekstra bir şey vermiyor arkadaşlar. Mageler için sadece güzel kasabilecekleri bir slot. Aynı zamanda drop aldıkları zaman da çiçek. Yani saatte 1,5 M para bile güzel abi. Burada 10 saat kassan 15 milyon. Artı bu çıkan Lev Safter'lar vesaire 5-10 milyonda bunlar ediyor. Her türlü işinize yarar. İkinci saatin de sonuna gelmiş olalım. Üçüncü saat yapacağız. Daha sonra da farmı bitirmiş olurum. Çünkü artık hani loot'a giriyor. Sürekli aynı tekrar. Ekstrem bir şey atmıyor slotlar. İtem kırdırma olayını nereden yapıyoruz biliyor musun? Kankam I'ya basıyorsun. İnventör açılıyor. Sol altta parçala Behçet var. Buna tıklıyorsun. Sonra buradan bu itemi böyle çat diye atıyorsun. Confirm diyorsun. Tamam diyorsun. İtem parçalanıyor. İtem parçalama muhabbeti bu. Reis seni çok severek izlerim ama bugün chat'e karşı çok sertsin. Hiç saygı duymuyorsun. Soru sormaya korkar olduk. Kanka beni sevip sevmemenle alakalı yok chat'e karşı. Adamın birisi gelmiş 60 santim mage var diyor. Ne diyeyim? He? Chat'e karşı sert değilim dostum. Normal olan bu yani. Hani ne kadar bir tık alttan aldığın zaman bu sefer adamlar hani daşşak geçmeye çalışıyorlar. Olmayan beyinleriyle. O yüzden toksitlere karşı vermemiz gerekiyor abi. Ben gidip atıyorum Oğuz'a bir şey dedim mi bugün? Demedim. Eternal sabahtan beri chatte bir şey dedim mi? Demedim. Yani siz normal olarak güzelce soru sormayı bildikten sonra ben size bir şey demem dostum zaten. Soru sormaya korkacak bir şey yok. Adam gelip chatte toksitlik yapıyor, argo kullanıyorsa ağzına veririm, gönderirim adamı. Çünkü onlardan anlıyorlar. Sert falan değiliz de. Ne serti?
X-Event hakkında ne düşünüyorsun kaptan? Kanka güzel yapmış. Yaptıkları güzel. Bayram öncesi insanlar otursun güzel güzel X'lerini kassınlar diye yaptıkları bir etkinlik. Ne düşüneyim ki? Oturun kasın abi, hafta sonu cumartesi pazar. Güzel güzel kasın işte, adamlar %100 X-Event verdi anasını satayım. X-Event hakkında ne düşüneyim? Gayet güzel. Beni şaşırtan taraf etkinlikleri, bu ödülleri, telafi ödüllerini verdiler abi. Telafi ödüllerini verdi. 3 gün geçmedi gene bir etkinlik yapıyorlar. Bünyemiz alışkın değil. Bu kadar üst üste etkinlik yapılmasına bünye alışkın değil. Sevgili arkadaşlar 3. saatimizin sonuna gelmekteyiz. Son 12-15 dakikamız falan kaldı. Bir tane de Sun Shard attı. Yani başka drop çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Fena değil. Bir Life Face Lifter'ımız var. Bir Sun Shard'ımız var. Güzel güzel item alıyoruz. Daha da yani attığı ekstra bir item yok abi. Sun Shard ve Face Lifter. Bunlar. Genelde attığı itemler bunlar. Sun Shard pazarda aşağı yukarı 5M. Face Lifter'larda aşağı yukarı 10M civarı. Kabataslak. Aktif olarak ne kadara satılıyor bilmiyorum. Bunlar yani. Ekstradan Rogue bot vesaire epic itemler zaten atıyor. Bende de var. Bendeki varıyormuş. Neyse 3. saatimizin sonuna geleceğiz. 10 dakika sonra 3. saatin kapanışını yaparız. Yerdeki buz efekti güzel. Kanka evet. Bakın abi şöyle bir ekranı bırakayım. Buz efektine bak. Buzun kaydını görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Buz efekti güzel ya. Hani otur izle abi saatlerce. Terapi. Bu arada hanımlar beyler sevgili YouTube efendim 3 saatin sonuna geldik. Aşağı yukarı 4.5 M civarı para çıktı. Nakit paramız var 4.5 M civarı. Diğer taraftan da neyimiz çıktı? Sun Shard'ımız var ve Face Lifter'ımız var. Aynı zamanda Epic Rogue'ye kolluk atmış. 2M abi. 2M, 2.5M bunlar da satılıyor. Hiç fena değil. Hani kime ortak yapmıyoruz bu itemleri. Öyle ahım şahım 8'e bölünecek kadar da ortaklık bir yanı yok. Slot güzel mi? Gayet güzel. Buraya başladığımızda 3 saat önce 64 level, yüzde kaç olduğumuzu unuttum. Yanlış hatırlamıyorsam %95'tik. 3 saatin sonunda 65 %7 olduk. %12 daha levelin farkıyla birlikte daha fazla yüzde aldık ama yüzde yani level alıp %7 kastık bile abi. Magelerin vazgeçilmez slotu. Zaten nasıl kestiğimizi görüyorsunuz sağ alttan. Yani kaç tane moba vurduğumuzu. Melelere o konuda gerçekten Allah sabır versin. Tek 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 mob kesmekle uğraşıyorlar. Orası apayrı konu. Kelle başı 4.5 M nakit para. Verdiği eksi de zaten görmüş oldunuz. Facelifter, Sunshard tarzı itemlerimizi de aldık. Şunu da yukarı çıkartayım hatta. Videonun direkt sonuna gelmiş olan arkadaşım senin için göstermiş olayım. Sunshard'ımız da burada. 5M Sunshard ediyor. Facelifter'da 10M civarı. Diğer taraftan da çöplerimiz vesaire var. Bunlar da çok da... Cleaver mı lan bu? <laughs> Bunlar çok da önemli değil. İlerleyen zamanda çok daha güzel böyle uzun vadeli yani 10 saat 15 saat farm slotlarını çekeceğim. Şimdilik abi slotlar ne atıyor ne atmıyor onları göstermek için Onları göstermek için sizlere böyle bir şey yapıyoruz. 3 saatlik farm videolarını YouTube tarafına gönderiyoruz ki insanlar tanısın. Bir yandan da nerede X kasacaklarını bilsinler abi. Normalde biz burada farm yapmıyoruz. X kasıyoruz. Burada X kasmak için var. Böyle 5 tane mobu çekiyorsun abi. Patara kütara vuruyorsun. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım sevgili YouTube. Twitch'in de sizlere selam var. Aynı zamanda Twitch tarafında canlı yayındayız. Dilerseniz ki <laughs> Aksan gene öldü. Dilerseniz ki bu tarafa canlı yayınlarda gelebilirsiniz. Aşağı tarafta linkimiz mevcut. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abiler ablalar. Güzel fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız.